Teşekkür ederim.
Şimdi Mehmet Ali Bey, seçim var bir yandan, bir yandan jeopolitik riskler var.
Evet.
Kapalı çarşıdaki yoğunluk bize nasıl sinyaller veriyor? Sizinle daha önceki yayınlarımızda hani talep ve işte alış ve satış arasında çok bir fark yok e, diyordunuz. Şimdi sanırım o fark birazcık açıldı gibi. E, ne dersiniz, kapalı çarşıda nasıl sinyaller var? Yatırımcı davranışlarında ne gibi değişiklikler görüyorsunuz?
E, son on günden beri e, döviz tarafında ve altın tarafında talebin biraz daha arttığını görüyorum.
Hmm.
E, görüyoruz e, dolayısıyla. Bunda enflasyonun Mayıs ayında, e, Mayıs'ta en yüksek seviyesine ulaşacağı beklentisinin daha çok fiyatlanmaya çalışıldığını görüyoruz. Bu arada e, özellikle e, seçim ekonomisi uygulanıyor olması, işte belediye başkan adaylarının yeni vaatlerde bulunması filan, e, bunlar tabii paradan kaçışı biraz daha e, artırıyor. Çünkü e, likitte artışı hala e, mevcut. E, her ne kadar Merkez Bankası parasal sıkılaştırmaya gidiyor olsa bile e, piyasada oldukça e, yüklü e, likit olduğunu anlıyoruz. E, bir taraftan da kur korumalı mevduattan çıkan paranın da eski adresine e, bir kısmının dövize, bir kısmının da altına geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla altın talepleri, altın talebi devam ediyor. Dövizde de bir miktar talep olunca e, Merkez Bankası ile piyasa arasındaki farkın biraz daha makasın açıldığını görüyoruz. Daha önce beş altı kuruş civarındaydı. Şimdi yirmi kuruşa falan çıktı. E, altında zaten e, özellikle e, kota uygulanması nedeniyle dış piyasa ile iç piyasa arasındaki fark hala devam ediyor. Bu günlük değişiklikler de olabiliyor bunda. E, özellikle işte bin yedi yüz elli dolar kilogram e, bazında dış piyasaya göre yüksek olduğumuz dönemler olduğu gibi aynı gün iki bin beş yüz dolara da çıkabiliyor. Bunun tabii fiyat üzerinde de etkisi oluyor. Örneğin şu anda e, iki bin, iki bin yüz yirmi e, T L seviyelerinde olan altının eğer bu kota olmamış olsa, yani iki bin beş yüz dolar fark değil de yüz dolarlık bir fark olmuş olsa, ki bunu geçen Haziran'da da yaşadık, o zaman e, altının gram fiyatı e, iki bin lira civarında veya iki bin elli lira seviyesinde olabilir. Böyle yüz yüz yirmi liralık bir fark da orada e, mevcut gibi görünüyor. E, bunun tabii e, özellikle basılı altınlar konusunda her ne kadar rafineriler e, gram altın basıyorsa da darphanede biliyorsunuz Cumhuriyet altınları basıyor. Böyle bir fiyat farkında e, bu sefer esnaf e, darphaneye götürüp işte Cumhuriyet altını, e, çeyrek altın bastırmak istemiyor. Her an fiyat gerilerse, bu aradaki fark düşerse e, elinde yüksek maliyetli e, ürün kalır diye. Bu sefer e, aynı e, motorlu taşıtlarda olduğu gibi yeni fiyatı ile eski fiyatı birbirine yaklaşmış durumda. E, ikinci el araba fiyatının hani e, fabrikadan yeni çıkan arabanın fiyatına denk geldiği dönemler yaşamıştık biliyorsunuz. Şimdi biz de darphaneden yeni üretilen e, fiyatla e, mevcut e, müşteriden geri dönen e, altının fiyatının eşit olduğu e, dönemleri yaşıyoruz. E, bir kısım e, Cumhuriyet altını basımı e, bu hafta itibariyle e, darphanede e, talep edildi. Onun için orada fiyat hafif bir geri çekilme oldu. Dolayısıyla böyle fiyat istikrarsızlığı var. Müşteri davranışlarına bakacak olursak müşteri işte özellikle hem Merkez Bankası'nın e, enflasyon raporu e, sonrasındaki yaptığı açıklamalar hem de e, özellikle e, son toplantıda yapılan açıklamalardan e, henüz daha enflasyonun düşmeyeceğini e, öğrenmiş oldu. E, böyle olunca da en azından seçime kadar e, paramın değerini e, koruyayım diye e, bu şekilde Türk lirasından kaçış olduğunu görüyoruz. Ama seçimden sonra da e, bir parasal sıkılaştırma, yeni e, tabii vergiler e, gibi e, beklentiler var hükümet tarafından. E, böyle olunca da e, onları bu e, işte altınla e, Türk lirasının değerini korumaya çalışıp e, gerekirse onu satışa e, geçip oradan karşılama eğilimi var. E, bu arada tabii e, bir miktar satışlar da geliyor. Yani onu şöyle söyleyebilirim. yüzde yetmiş alış tarafı, yani müşteriden talep tarafı, yüzde otuz da satış tarafı var. Satış tarafı nasıl? Özellikle e, konut ihtiyacı olanların e, konut alımı için e, birikimlerindeki altını sattıklarını görüyoruz. Konut ihtiyacı da fiyatların biraz sakinleşmesinden, e, biraz durulmasından tabiri caizse e, e, konut alımları geliyor. E, bu arada tabii motorlu taşıt alımları da e, zaman zaman görünüyor. Bunların karşılığında olan satışlar yoksa e, ben almıştım altın artık iki bin yüz yirmi lira oldu, bundan sonra yükselmez, bu elimdeki altını satayım işte falan e, yatırım aracına döneyim falan şeklinde bir e, e, satışın olmadığını görüyoruz. E, sadece bir yatırım aracı değiştirme veyahut da ihtiyaç karşılığı satışların olduğunu görüyoruz. Bu arada tabii dış piyasada da altının e, iki bin doların üzerinde kalmaya devam ediyor. E, bu hafta itibariyle Amerika'dan gelecek ekonomik veriler, e, özellikle faiz indirimlerinin ne zaman başlayacağına yönelik bir e, ipuçları e, verecek gibi görünüyor. Ama her halükarda Mart'tan sonra bir faiz artırımı, e, indirimi beklenmiyor Amerika'dan. Öyle olunca da altın iki bin doların üzerinde e, devam ediyor ama e, iki bin yirmi iki bin yirmi beş dolar on seviyeleri destek seviyesi olarak görünüyor teknik, teknik olarak. iki bin yetmiş e, dolar on seviyeleri de kısa vadeli direnç seviyesi olarak görünüyor. Ama her halükarda yılın ikinci yarısında e, Amerika'dan başlayan ve belki de Avrupa'ya da yansıyacak olan faiz indirimleriyle e, faiz baskısı e, kalkacağı için altının e, o dönemde iki bin iki yüz dolara kadar ulaşması da söz konusu olabilir. Ama jeopolitik gerginlikleri de tabii e, fiyatlıyor. Her ne kadar Ukrayna-Rusya savaşında birazcık böyle durulma varsa da e, hala e, Orta Doğu'da gerginlik devam ediyor. E, dolayısıyla bu da e, bir miktar petrol fiyatında da yansımalarını görüyoruz. Diğer taraftan e, küresel ısınma nedeniyle, iklim krizi nedeniyle e, özellikle gıda tarafında da e, enflasyonun e, destekleyen e, fiyatlar oluştuğunu görüyoruz. Bu e, dünyadaki enflasyonun henüz daha tam manasıyla düşüyor demek e, oldukça zor. O bakımdan onu da fiyatlıyor. E, dün e, yine e, gazetede, sizin gazetenizde yer alan bir yazı vardı. İşte Amerika'da kredi kartıyla satışlı alışların daha hızlı, daha fazla olduğunu, faiz e, oranı yüksek olduğu için likitte e, e, yani nakitle almak yerine kredi kartı almayı tercih ettiklerini e, belirtiyor haberde. Böyle olunca da Amerika'da da enflasyonun işte yüzde üçler seviyesinde ama buradan biraz daha aşağı çekmek zaman alacak gibi de görünüyor. E, dolayısıyla böyle bir çelişkili, e, birbirine girmiş e, fiyat e, beklentileri oluşmuş durumda. Ama her halükarda bu sene altın biraz daha dış piyasada da yükselirken içeride de bunların yansımaları olacak diye düşünüyorum. İlk etapta e, muhtemelen yılın ortasında iki bin beş yüz T L seviyelerini, sene sonunda da üç bin, üç bin iki yüz elli T L seviyelerini T L bazında da görebiliriz diye düşünüyorum.
Değerli üstadım, bu e, aykırı finansta bugün Atılım Murat da yazmış. Enflasyon e, hala sorun, e, gelişmiş ülkelerde de ciddi bir sorun. Özellikle hizmet enflasyonunda bir katılık var. Hani üçe dörde inmesi ayrıdır. yüzde üçe dörde inmesi ama ikiye indirilmesi bunun ayrı bir hikayedir. Çok kolay olmayacak diye o da sizin e, dikkat çektiğiniz konuya bir başka açıdan boyut getirmiş. E, söyledikleriniz içinde bir iki konu hani hakikaten bu vatandaşımızın sağduyusuna hayran olmamak mümkün değil. Yani tam böyle e, yapı ruhsat izinlerinin tekrar canlanmaya başladığı ama fiyatların da belli bir seviyeye doğru geldiği bir noktada bir o tarafa bir yavaş yavaş bir eğilim var.
Hmm.
Yani konut alımına belki ihtiyaçtan, belki başka nedenlerle ama gerçekten buraları çok iyi e, takip ediyorlar. Hani hakikaten piyasayı oluşturuyorlar. Yani bu tarafı da hep dikkatimi çekiyor benim. Yeni vergi dediniz, belki yeni vergi değil ama yani e, bu Mart sonrasında vergi gelirlerini arttırma konusunda çok ciddi hükümetin e, bir şeyi var. E, kararlı duruşu var diyeyim. E, hatta bunu e, yavaş yavaş seçim öncesinde bile bu e, dört buçuk milyon hani e, kiralık ama yani kir, içinde kiracının olduğu ama kira beyannamesinin olmadığı ev varmış.
Evet.
Kimisi işte akrabam diyor, kimisi başka bir şey diyor ama şimdi maliye biliyorsunuz buralara gidip denetim yapmaya başladı. Ne oluyor, ne bitiyor filan diye.
E, o bile bir rahatsızlık yarattı anladığım kadarıyla. Ama e, yeni vergi, hani yepyeni vergi gelmekten çok sanki buralara e, artacak gibi. Darphane ile ilgili de bilmiyorum. Ben şunu duydum. Bu E Y T nedeniyle e, bayağı bir ustası emekli olmuş darphanenin. E, ama yerine de insan koyma noktasında ya işte şimdi tasarruf tedbirleri var vesaire, orada hızlı harekete geçememişler. E, şimdi yeniden insan alımı filan da başlayarak burası hızlandı diyorlar. Bilmiyorum, e, böyle bir şey duydum ama tekrar galiba yavaş yavaş piyasa açılmaya başladı. Ben size çok kısa olarak şunu sormak istiyorum. Bu <laughs> saptamaları da yaptıktan sonra Merkez Bankası'nın bu özellikle kuru, e, yani Türk lirasını desteklemek üzere net bir açıklaması oldu.
Buyurun.
Hatta dalgalı kuru da böyle bir kenara da bırakan, ya Türk lirası değerlenecek bu mealine gelen bir açıklaması oldu.
Hı hı.
Bunun çarşıya yansıması, bunun piyasalara yansıması konusunda ne dersiniz? E, ciddiye alınan bir konu mu? Ne kadar ciddiye alınan bir konu? Ciddiye alınıyordur da ne dersiniz bununla ilgili?
Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. E, özellikle vatandaşın sağduyusu e, konusunda ben de size yüzde yüz katılıyorum. İnanın e, piyasaları bizden çok daha iyi izleyip bizim bazı mihenk e, taşlarımız var e, böyle gelen müşteriler arasında. Ha, bunlar geliyorsa bunların bir duyumu vardır, e, bunlar doğru şeyler yapar diye biz böyle onlara çok dikkat ederiz. Hakikaten onlar alıma geçtikten sonra veya satıma geçtikten sonra o gerçekleşmeleri görüyoruz. E, dolayısıyla orası öyle. Darphane konusuna gelecek olursak, yani E Y T ile ayrılacak olanlar zaten daha önce belliyken bunun yerine istihdam edilmesinin gecikmesi bence bir bahaneden başka bir şey değil. Ee, ona çok fazla katılmıyorum ama e, şuna katılıyorum. E, esnaflardan görüyorum, işte, bu kadar yüksek fiyatta e, prim varken ben darphane götürüp e, işte e, çeyrek altın bastırmayayım. Çünkü darphane kendiliğinden piyasaya çeyrek altın sürmüyor veya cumhuriyet altın sürmüyor. Biz altın götürüyoruz, fason olarak basıp bize veriyor. E, dolayısıyla burada bir e, şeylik var, e, sıkıntı var ama onu da yakın bir zaman e, ay, e, aşarız diye düşünüyorum.
Evet.
Aslında tabii Anadolu'da çeyrek altın bulunmuyor e, haberleri de görüyoruz işte. Doğrudur. E, çünkü müşteriden geri satımları e, büyük şehirde, e, İstanbul'da daha fazla olabiliyor. Ama oralarda daha sınırlı olabiliyor. O bakımdan böyle bir e, çeyrek altın bulamıyoruz e, e, yakınmaları söz konusu. Merkez Bankası'nın e, o ifadelerinin piyasada çok fazla bir yansıma bulduğunu görmüyorum. E, esasında e, Özellikle enflasyona dayalı bir talep söz konusu. Onun altını çizmek isterim. E, diğer taraftan e, özellikle vergi konusunda ise piyasada konuşulan şu: bu sene motorlu ve taşıtlar vergisi bir kez daha alınacak gibi e, e, bu şu şeyler var ama ne derece doğrudur?
Yok.
Tabii bunda belki e, varsayım olabilir. E, bu vergi artırışının tabii ki olmasının yanında vatandaş tamam biz vergi verelim de e, hükümet de biraz kendisi de tasarruf etsin e, şeklinde yaklaşımlar da var. Bunun da altını çizmek istiyorum. E, dolayısıyla e, vergi konusunda ama bu düzenlemeler de olması lazım. Yani bir tarafta e, kayıt altında e, kümesteki e, işte tavukların e, e, olduğu gibi diğerlerini de kümesin içine sokmak gerekiyor. Bunun başka çaresi yok. E, dolayısıyla bu e, sıkıntılar ancak öyle aşılabilir. E, benim söyleyebileceklerim bunlar.